16 Mayıs 1919 ordumuz dağıtıldı. Ülkemiz emperyalist güçler işgali altında. Güzel yurdumuz İngilizler, Yunanlılar, Fransızlar ve İtalyanlar tarafından paylaşılmakta. Yunan ordusunun her an Samsun ve çevresine adım atması bekleniyor. Böylece Pontus Devleti de kurulmuş olacak.
Samsun'da Rum çeteleri ve Türk halkı arasında çatışmalar başladı. Rum çeteleri köyleri basarak Türkleri öldürmekte. İzmir Yunan ordusu işgali altında. Hükümet istifa etti. Yeni hükümeti kurma görevi tekrardan Damat Ferit Paşa'ya verildi.
Vapurda herkesi deniz tutuyordu. Tek tek güvertelerine çekildiler. Oysa Mustafa Kemal Paşa'nın yüreği Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında vatan aşkıyla çarpıyordu. Başı dimdikti paşanın. Ayrılmadı o yoldan sert mavi gözleri ve üç gün üç gece tarih yazdı o yaşlı Bandırma vapuru. O yürekle değişti ülkemizin kaderi.
Kemal Paşa ülkesinin kurtuluşu için ölümü çoktan göze almıştı. 16 Mayıs 1919 sabahı bir vapur kalktı İstanbul'dan. Bandırma vapuru. Yaşlıydı biraz. Karadeniz'e hiç çıkmamıştı. Karadeniz'in hırçın dalgalarına dayanabilecek gücü de yoktu. Aslında yükü de ağırdı Bandırma vapurunun. Özgürlüğümüzü, vatanımızı, bayrağımızı taşıyordu o vapur. Ağır ağır Samsun'a doğru yola koyuldu.
İngilizler vapuru batırmak için yola çıktılar. Ama Mustafa Kemal de Kaptan İsmail Hakkı Bey onların söylediği rotadan değil, kendi rotasından ilerledi. İngilizler Bandırma vapurunu bulamadılar. Ufuk karanlık, memleket karanlıktı.
Vapurda herkesi deniz tutuyordu. Tek tek güvertelerine çekildiler. Oysa Mustafa Kemal Paşa'nın yüreği Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında vatan aşkıyla çarpıyordu. Başı dimdikti paşanın. Ayrılmadı o yoldan sert mavi gözleri ve üç gün üç gece tarih yazdı o yaşlı Bandırma vapuru. O yürekle değişti ülkemizin kaderi.
19 Mayıs 1919. Bir ses duyuldu Samsun limanında. Bandırma vapurunun sesiydi, umudun sesiydi o. Bu gelen Çanakkale kahramanı Mustafa Kemal Paşa'ydı. Selam durdu dalgalar, selam durdu tayfası. Bir güneş doğdu. Samsun ufuklarında bir ışık yükseldi o kapkara sulardan. Öyle muhteşem ışık ki yeniden hayat verdi Anadolu'ya. Türk halkının sesi tüm şehire yankılanıyordu artık.
Samsun'a ayak basar basmaz ya istiklal ya ölüm cümlesini kurarak Kurtuluş Savaşımızı başlattığı gündür. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı gündür. Bugün özgürce yaşayabiliyorsak eğer nedeni Samsun'a atılan o ilk adımdır.
Mustafa Kemal asker elbisesiyle arkadaşları arasında halkın huzurunda.
Bir ansiklopedi için Atatürk'ün biyografisi istenir. Özellikle doğum tarihi sorulur. Zübeyde Hanım Atatürk'ün 1881 yılının sıcak bir Mayıs ayında doğduğunu söylermiş. Atatürk bunu Afet İnan'a anlatırken bu tarih neden 19 Mayıs olmasın ki demiş. Bundan sonra kendisine doğum gününü soranlara 19 Mayıs cevabını vermiştir.
19 Mayıs atamızın doğum günüdür. Cumhuriyet gençlerimizin bayramıdır. Bugün Atatürk'ün gençler cesaretinizi güçlendiren ve sürdürecek olan sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültürle insanlık değerlerinin ve vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız diyerek ülkenin geleceğini ve umudunu bizlere bağladığı Türk gençlerinin doğum günüdür. Senin doğum günündür, benim doğum günümdür, bizim doğum günümüzdür.
Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum.
Atatürk'ün yazdığı Nutuk, 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım sözüyle başlar ve gençliğe hitabeyle biter. Atatürk Nutuk'ta aziz vatanın kurtuluşunu Türk gençliğine emanet ediyorum der. Ey yeni nesil, gelecek sizindir. Biz Cumhuriyeti kurduk, onu yüceltecek ve sürdürecek olan sizlersinizdir. Gelecek nesil kadınıyla erkeğiyle biziz. Şerefli bir milletin şanlı çocuklarıyız biz.